Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim semizotlu buğday salatası. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir demet semizotunu aldım, doğradım ve bol suda yıkadım. 1 su bardağı ölçüsü 200 milim buğdayı yıkadım ve haşladım. Şöyle kenara alıyorum. 1 su bardağı haşlanmış nohutum var. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle tavayı aldım. 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ tavanın içine boşaltıyorum. Yıkamış olduğum semizotlarını ekliyorum ve ocağın üzerine götürüyorum. Biraz pişiriyorum. Ocağın üzerine koydum. Şöyle karıştırarak 1-2 dakika pişiriyorum. Bakın şöyle yumuşayıncaya kadar pişirdim. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Şimdi buğday salatasının yoğurdunu hazırlıyorum. Sarımsaklı yoğurdunu. Şöyle 3 su bardağı süzme yoğurdu şöyle kabın içine boşaltıyorum. 3 diş sarımsağı üzerine rendeliyorum. 3 diş sarımsağı rendeledim. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. 3 yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Şimdi iyice karıştırıyorum. Sarımsaklı yoğurdu iyice karıştırdıktan sonra şöyle kenara alıyorum. Bir tane karıştırma kabını aldım ve haşlamış olduğum buğdayları içine boşaltıyorum. Üzerine haşlamış olduğum nohutu ekliyorum. Ve pişirmiş olduğum semizotunu soğuttum, üzerine boşaltıyorum. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra şimdi yoğurdu üzerine boşaltıyorum. Şöyle bol yoğurtlu.
İyice tekrar karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra şöyle kenara alıyorum ve üzerine tekrar sosunu hazırlıyorum. Böyle bir tane tavaya aldım. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Yağ eridikten sonra bir çay kaşığı kırmızı toz biberi ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum ve bir su bardağı iri kıyılmış cevizi ekliyorum. Hepsini beraber karıştırıyorum. Şöyle biraz cevizleri kavurduktan sonra ocağı kapatıyorum. Salatayı sunum kabına aldım. Şöyle şimdi cevizli sosunu üzerine döküyorum. Gerçekten tam bir yaz menüsü oldu. Deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.